Sizce Kuşadası nasıl yönetiliyor?
Bence ya biraz kötü yönetiliyor maalesef. Yeterince ilgi gösterildiğini düşünmüyorum. Belediyenin bence asli görevi halkı hizmet etmek. Sadece mekan açıp Kuşadası'na işte her yerinde kafeler açıp, restoranlar açıp diğer esnaflarla yarışmak bence belediyenin asli görevi değildir. Belediyenin bana göre asli görevi belediye işte halka hizmet edecek yollar, sular mesela. Sularımız çok kötü. İçilmiyor. İçil, içmediğimiz suya dünya para ödüyoruz. Belediyenin kendi asli görevine dönmesi gerekiyor. Vallahi ben Ömer Günel'e oy vermiş bir adamım. Kendisi beni de tanır. Ben ona sadece şunu söyleyebilirim. Belediyecilikle esnaflığı karıştırmasın bence. Belediyenin asli görevi para kazanmak değil bence. Bilmiyorum, bu benim düşüncem.
Vallahi iyi değil. Gelin yukarılara bakın. on beş seneden beri buradayım. Aynı bir değişiklik yok.
Hangi mahalle olarak geçiyor oralar?
Hacı Feyzullah, Kenar Sokak. Bir de oraya çıkan şey yok mu? Heykel yok mu? Heykelin bu tarafında.
Başkan Ömer Günel'in hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi şimdi oraya hiç çıkmayan adamdan nasıl memnun olacağız? Ya bir oraya bir, bir kere kendi çıksa, bak kendi çıksa utanır. Niye buraya hizmet vermemişiz, niye buraya gelmemişiz diye kendi kendinden utanır. Ha o on sekiz aylık belediye başkanı ama ha bir kere oraya bir çık. Vatandaşa hizmet değil mi? Yürüyemezsiniz, zor çıkarsınız, ayağınızı kırarsınız. Arabalar her şeyden her sene alt takım yaptırıyoruz. E günah ya. Yolumuz berbat. Çok berbat. Yani halk olarak hizmet istiyoruz.
Kuşadası iyi yönetilmiyor. Yollarına baktığınız mı, suyuna baktığınızda her şey ortaya çıkıyor. Buradan Güzelçamlı'ya giderken yolun kenar çizgileri yok, yol sağa kaldırımları yok. Ki burası cuma ve pazar akşamları yayaların geçme şansı yok. Araçların çok trafiği çok olan bir bölge. Dolayısıyla bu bölgeye hiç yatırım yok. Su evlerde çamur akıyor. Kuyulardan çekip getiriyorlar, klorlamıyorlar. Bütün makinelerimiz bozuldu. Şöyle söyleyeyim. Bu başkanın da sorunu değil belki de. Başkan tek başına ne yapsın? Yolların asfalt yapılacak yerlerin her şeyi pansuman tedbiriyle beraber yapıyorlar. Yollar toz, hele mahalle araları, site iç kenarları tozdan kalkmıyor. Özellikle bu Opet'in olduğu o bölge, Soğucağın olduğu o bölgeler çok yollar çok rezil. Toz, araba geçti mi yolun kenarından yürüyemiyorsun. Ağzın, burnun doluyor.
Her taraf pislik yani. Başka bir şey demiyorum.
Örneğin biraz daha çevre temizliği, ondan sonra biraz daha ne bileyim bu işte başıboş hayvanların daha bakımlı, daha işte onlara şey verilmesi, değil mi? Bu konuda daha fazla çalışmaları gerekir yani bence.
Sular hep kireçli, tuzlu. Bütün çeşme, kombiler hep bozuluyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bataryalar hep gidiyor.
Yolu çevirdiler tersine, o biraz saçma oldu. Tek yön, evet, o biraz saçma oldu. Ne taraftan gideceğiz, nasıl yapacağız, onu biraz karışıklık oluyor.
Şehir çok pis yani, görüyoruz deniz kenarları acayip pis yani, bu kadar da olamaz. Bir şehir merkezinde bir düzenleme olması lazım. Çalgıcısından tut, dilencisinden tut, herkes orada şehir merkezinde denizin kenarında yatak sarmış. Böyle bir şey olamaz. Turist geldiği zaman yani denizin kenarında bir sen ister misin öyle bir şey? Ben, ben halk olarak onu çok e, belediye başkanı kınıyorum yani. Hizmet veremiyor yani, deniz kenarında hizmet veremiyor bence.
Otogarın arkasında oturuyor biz. Oralara hiç temizlik yok, bakım yok. Bir görsen oralara. Biraz oralara önem verse daha iyi olur. Çerlan sitesinde var ya bir sürü oy var. De, kaç tane seneye yine bir çıkarsa yine ona devam edecek. Oralar temizlesin onu söyle. De, orada birkaç tane beş yüz altı yüz tane ona oy var. Orayı diyorlar temizlesin, hep oyumuz ona.
Vallahi yolların biraz daha bakımlı olmasını istiyoruz.
Kuşadası, valla ben kırk altı yıl buradayım. Ee, iyi yönetilmiyor temizlik konusunda. Ana caddeler, güzel yerler, yani böyle halkla güzel yerler güzel yapılıyor. Fakat mahalle araları berbat. Temizlik konusu sıfır. Temizliği sıfır. on kere arıyorsun e, normal e, belediyeyi ama hep diyorlar ki Eylül sonu geliriz diyor. Fakat iki aydır bekliyoruz yani ama adamımızı seviyoruz. Burada oturanlar için daha önemli. Şimdi hep dışarıdan gelenler önem veriyorlar. Genel temizlik bakımından benden puan e, on üzerinden dört.
Kadınlar, yaşlılar, hastalar asansör kullanamıyor burada. Pazar arabaları dolu, merdiven çekiyoruz. İki belediye başkanı da bu konuda kınıyorum. Özellikle C H P'yi de kınıyorum. Asansörü açsınlar.